Evet arkadaşlar. Bugün sizlere bir kitap hazırladım. Şimdi bu kitabı size okumak istiyorum. İlk buradan başlıyorum. Şimdi arkadaşlar ben burayı sonra yapacağım. Şimdi annem yapalım dedi. Neyse. Şimdi burada diyor ki bir varmış bir yokmuş değil mi? Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde neydi? Şey miydi?
Ahmet miydi?
Yok. Ahmet değildi. Ona yaklaşıyordu.
Arda da fark etmiyor. Bir tane çünkü.
Tamam. Arkadaşlar siz biliyorsunuz yorumları yazın. Hep bu şey değil. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde. Ah, Ahmet de Ahmet. Ahmet. Ahmet diye bir çocuk varmış. O çocuk bir gün dışarıya çıkmış ve sonra da bir çukura düşmüş. Çukurda bir tane kürek bulmuş. Kasmış, kasmış, kasmış. Sonra sonunda bir yola gelmiş. O yol böyle sahilli gibiymiş. Sahilde oradan bir canavar çıkmış ve onu yutmuş ama böyle çiğnememiş. Sonra o canavar bir tane portala ışın götürmüş. Ama canavar çok büyük olduğu için o portala sığmamış ve orada sıkışmış kalmış, yere düşmüş. Geri havuzuna gitmiş. Ama çocuk da çok küçük olduğu için oradan böyle canavarın ağzından bir gitmiş. Sonra canavarın ağzı diye açılmış. Midesini böyle vurunca da çocuk böyle fırlamış. Sonra tam evinin tavanını kadar bulutların olduğu yere gitmiş. Sonra birden bir şey yere oynamış. Sonra aile bir bakmış, aile de gelmiş yanına. Onunla konuşmuş ve sonra en ama en güçlü ve en uzun oltayı kendi gücüyle yapmış ve onu takmış, eliyle tutmuş Mert, yok Mert değil mi?
Ahmet.
Ahmet. Eliyle böyle tutmuş, tutmuş, sıkı tutmuş. Ama dedi onu şey yapmamak için elinde bantlamış. Eğer düşerse çünkü bir şey olabilir. Bunu yeni uydurdum.
Fark ettim.
Sonra da onu böyle aşağı indirmiş oltayı yaparak onu kurtarmış. Sonra Ahmet evine girmiş. Mutluca yaşamış. Kapattım mı anne?
Kapatayım mı? Bitti mi?
Yok.